Evet arkadaşlar, bugün Cookie'nin ikinci banyosunu yaptırıyoruz.
Evet.
Birinci banyosunu yaptırmıştık. Pek bir sakindi.
Evet.
Şimdi de hemen girdi bir deşe, eşiyor. Bir şeyler arıyor.
Merak et.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bismillah diyelim.
Hadi bakalım.
Ve Cookie'si yıkayalım. Bakalım bu sefer nasıl duracak. İlkinde güzel akıllı durmuştu.
Gel dur otur. Ay, otur.
Tutayım mı?
Tut tut. Hadi bakalım, hadi bismillah. Dök dök dök, korkma. Biraz çabuk çabuk yıkın, üşümesin.
Aman Allah.
Yüzüne dökme çocuğum. Ha, dök. Enes aynı yere döküp durmasana. Dağıt şöyle. Dağıt, boşa gidiyor. <laughs>
Boyuna bakıyor.
Bu ikinci yıkayışınız, artık alışmanız gerekiyor. Hemen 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 dök. Hiranur sen de sabunla.
Tutsana şu kafasını tut.
Hı.
Ha.
Ya ablası çok güzel bir fırça aldı çocuğuma.
Şöyle kuyruğunu bacaklarını.
Şu
Ha.
Hadi.
poposuna doğru.
Şimdi bu köpüklediğiniz şey var ya.
Köpükledin mi sen?
Evet.
Onun için köpükleri biraz daha dökün.
Bence direkt tut şu hayvanı bir tut.
Birisi yorumlarda ne yazmıştı biliyor musunuz?
Ne?
Tamam.
Şu Hiranur'un elindeki fırça var ya. Demiş yorumda. O demiş e, insanlar için.
<laughs>
Ay bir utanma da yok, yemin ederim bir de ya. Biz bunu arkadaşlar, o arkadaş izliyorsa görsün.
Şoptan aldık.
Pet Shop'tan aldık. Onun insanlar için olanı zaten var.
Bir köpürmedin lan.
Zeynep almıştı.
Birazcık su <laughs> hayvan pislikten köpürmüyor.
Bir daha e, şey yapsan.
Tabi tabi iki kere sabunlayın. Ama dur biraz sabunlayın. Biraz dök sabun.
Az bir, az bir su dök.
Aynen aynen biraz sabunlayın onu. Ne oldu daha bir kadın?
Heh.
Dur yavaş.
Oh Hiranur şöyle elinize de alın.
Aa.
<laughs> Suratına bak.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba bize bu gerizekalı diyen arkadaşlarımıza gelse gerizekalı diyebilir mi yüzümüze?
Yani diyemez.
Diyemez. Klavye delikanlısı. <laughs> Neyse, sinirlenmiyoruz ve kukişi yıkamaya devam ediyoruz.
Şimdi bir dolayalım, dolayalım bir daha sabun.
Ama hiç sabun yok ki, hiç köpürmedi.
İşte evet köpürmedi.
Köpürmüyor. Köpür. Hayır, sıktım ben bayağı.
Sıktın mı?
Evet.
Dök o zaman, dök üşüme.
Bir...
<laughs> Yiyeceğim ya işte, seviyorsun ya. Hiçbir şey demiyor. Akıllı oğlum benim.
Ha.
Cookies tipini yediğim seni.
Minnacık kaldı. Hayır oğlum minnacık minnacık döküyorsun.
Ver abiye, ver ver ver. Hoppa. Bol sabun, bol sabun.
Oğlum hep üstüme döktün, ver şunu.
Sabunu biraz bol bol al, alın elinize. Hiranur, benim bana baksana. O sabunu al, o fırçanın üstüne doğru dök.
Tamam.
Ha üstüne dök, içine dökme kızım. Hadi daha iyi köpürür bence öyle.
Dök bakalım.
Heh, dök dök dök. Aynen. Heh. Şöyle bir de elinle ovala onu. Elinle ovala köpürsün. Heh. Oh köpürdü. Hadi şey yap şimdi. Sabunlayın.
Ay su yüzüne geldi.
Yanıyor bir şey.
Ay, yerim ağacını senin. Yerim ağacını senin. Bebeğim benim.
Kenar döktün mü? Ha. İyi bak bu sefer biraz köpürdü.
Bence direkt üstüne de dök oğlum.
Hayır, Cookie'nin üstüne.
Heh, bastır bastır. Biraz da abin yapsın istersen, olur mu?
Olur.
Enes al şöyle bacaklarını bacaklarını her tarafını, kafasını da kulaklarını da kulaklarını da yıkayın.
Gürbüşünü hiç köpürmemiş. Elime sıkıldı.
Ha, sık sen de kafasını kulağını falan da yıka Zeynep. <laughs> Ay yerim ben bunu ya.
Şimdiden veriyoruz ya. Allah.
<laughs> Evimizin bebeği o bir tek. Zamanında siz bebekken ben de annemle yıkıyordum sizi.
Niye ayakta duruyor ki bu?
Bilmiyorum.
Korkuyor, ayakta duruyor ya.
Beni tutuyor. Baksana patilere bak.
Kaçacak yer arıyor. O kafasını da Zeynep.
Sırra.
Kafasını kulaklarını falan da yıka.
Kulaklarına su gelmemesi lazım.
Ay.
Şş, o kafasını yıka, kafasını, boynunu, boğazını iyicene.
Oğlum.
Oğlum şşş. Onu bir in kapat ya.
<laughs> Hadi hadi. Dök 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 dök. Bebeğim üşümesin. Enes kafasını yıkar mısın? Hiç kafasını yıkamıyorsunuz ya.
Kafasını yıka, kulaklarını yıka. Ha.
Hı hı.
Şurayı biraz ıslatın. Kuru burası.
Neresi?
Kafası.
Dök kafasını aşağı suyu dök, bir şey olmaz. Yalıyor gidiyor ya.
Orayı elimizle yıkayalım.
Oğlum dök gitsin ya. Allah Allah, bitsin, kafamızı elimizle mi yıkadık yani, suyu dökmedik.
Yalama.
Başından aşağı dök gitsin.
Ya yalama mal herif.
<laughs>
Köpüğü yiyecek.
Dök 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 kafasına dök iyicene. Heh, dök. Oh oğlum bak bir şey demiyor bile. Allah'ım siz siz o leğenlerden kovalardan kaçıyordunuz. Zor tutuyorduk. <laughs> Bak bu kaçmıyor.
Tamam içine çok şey yapma.
Akıllı oğlum benim ya. Enes abisini hiç çekmemiş.
Ay yapma ya eşek.
Dur.
Enes abisi kaçıveriyordu hep. <laughs> Heh, hadi İran'ı bir daha sabunlayın onu.
Bir daha mı sabunlayacağız?
Kafası köpüklü kal.
Evet evet sabunla ya. İyicene sabunlansın. Kış geldi daha nasıl yıkayacağız bir ara?
Elinizden yapın ya. Elinizden sabunlayın.
Biraz sabun döksene.
Elinizle de yapın, onunla da yapın.
Biraz oradan çıkmıyor.
Bir de dur.
Biraz sabunu ver ablana kızım. Bastır bastır bastır.
Şöyle
Çok çirkin oldu.
Enes nazik yapma da şöyle biraz parmakların içine girsin.
Enes kendi saçını yıkar gibi yapıyor.
Ha. <laughs>
<laughs>
Ha şöyle bastıra bastıra ha. Resul git sen yıka ya.
Bu
Şöyle bastıra bastıra yıka gel. <laughs>
Deriz ama kemiğine değil zaten.
Ha şöyle parmaklarını şöyle içine doğru girsin biraz.
Parmakla yıkıyor. İçine içi temizlensin.
Zeynep bana bak.
Heh.
Şöyle şöyle şöyle.
Öyle öyle.
Bastıra bastıra tamam sabun.
Ha ha.
Yavaş oha oha değiştin harbi.
Oha oha. Abart.
Yok artık canım, değiştirmez. Sizde bir sürü tüyü var.
Bir şey olmaz.
Kaçıyor.
<laughs>
Buraya gel.
Ayaklarını bacaklarını da ovalayın. Ha, karnını marnını oh. O boynunu kürkünü de yıkayın iyice orayı.
Köpüğünü. Orayı ben köpükledim ki.
Boyun, boynunu kürkünü çok ıslatıyor çünkü.
Yalıyor sürekli.
Çok güzel oldu cookies. Ha.
Onun havlusu nerede?
Anam havlu getirmemişler. Biz git getir.
Nerede havlusu?
Bizim yatağın yanındaki dolapta şey var. Vardı orada. Bornoz vardı herhalde pembe. Bunların küçüklük pembe şeyi. İyi ki hatırladık. Hayvan çıkaracağız şey yok. <laughs> Havlu yok.
Gitme.
Kaçma eşek. Kaçacağım mı?
Azıcık bir su tutsa da Enes üşümüştür o.
<laughs>
Dökün hadi biraz.
Sırma suratını ya. Gidecek.
Üşür üşür hadi ya.
Hadi.
Dök dök dök. Oo.
Ay oğlum bana da küsün.
Kafasından aşağı doğru suyu bitirmeyin.
Fotoğrafını çekmek istiyorum.
Düz.
Kafasından aşağı doğru dökün.
Hayvanı bir düz tut bence.
Nasıl diyorsun?
Ayakları yere bassın öyle.
He he, Zeynep ablasının, Hiranur ablasının havlusunu giysin.
Basmıyor. Beni tutuyor.
Hadi. Tamam yeter, daha sabun var.
Tamam, daha sabun dökmeyin artık. Durulayın, çıkarın.
Yok oğlum korkma.
Korkma, dök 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 dök.
Allah'ım ben de duş aldım herhalde.
Yani öyle. Şu bacaktan doğru falan da dökün. Bacakları köpük.
Yalanıyor bak.
En son ayağa kaldırsın, ayaklarına doğru da söylüyor.
Hmm.
Ah, beni tutma artık yeter.
Seni kolunu yalıyor bir yandan. <laughs> Suları tasarruf ediyor çocuğum ya. Ay yerim ben seni. Aa, eli tutan sen. Unuttuk, fönü de getir ya.
Yıkanma anne, köpüklü. Ay.
Allah.
<laughs>
Bana ıslatma.
Gözüme girdi. Yerim. Küçücük.
Bacaklarına doğru dökün. Ovalayın dökerken de ya Enes. Ovalasana.
Oyunun ar önünde kalmıyor.
Dön oğlum.
Kafasından aşağı doğru dök. Dök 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 dök. Yüzü gözü de yıkansın. <laughs> Oh oğlum misler gibi ne oldu misler. Heh. Sular baş aşağı. <laughs> Kukiş baş yukarı uzasın gitsin.
<laughs> Yapma oğlum, yapma.
Hadi artık suyu bol bol dök.
Ya kolunu ıslattın ama sen.
Her yerim ıslandı.
Değiştirecek artık onu. Heh. Dök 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 dök.
Kafasını sallar tutun da sallamasın.
<laughs> Yiyeceğim dile bak ya. <laughs> Dili hiç durmuyor.
Anam kolum ağrıdı.
Benim de.
Benim de. <laughs>
Poposuna da dök.
Heh, babasını da yıkayın aynen.
Yeter bence. En son ayaklarında su kalsın da.
Tamam, o suyu suyu iyicene döküp bitirin.
Daha var.
Daha var mı?
O değil.
Ha. Dök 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 iyicene dök gitsin.
Allah seni ya. Yaptığın şeye bak ya.
Yorum tutmuyor sen.
Ay, daha o çıkarken de yapar onu.
Evet.
Şuralarını.
Ya
Öbür
Hiranur yapma Hiranur.
bak köpük suyu
koluna da öbür koluna da yap.
Köpük köpük.
atıyorsun.
Hayır kızım yapma.
Dur, köpük suyu dökme dur. Ay, çok tatlı oldu aşko ya. <laughs> Siz de bir banyo yapın diyor bence.
Dur ayaklar, ayaklarına dök.
Oğlum her yerimiz
<laughs> Ayaklarına da dök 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 dök.
Hiranur sen havluyu ver kızım. Kalk ayağa.
Hadi Hiranur. Hiranur havluyu sar köpeğe. Havlu kuyruk, kuyruk köpük oldu kuyruk.
Ayağa kalk.
<laughs> Kuyruğuna dök.
<laughs> Ya oğlum ya.
Bağırışmayın, köpeği korkutuyorsunuz ya.
Ee, hadi sen kalk kalk kalk.
Tamam yeter. Tamam.
Ay.
Kız kız. Havluyu suya koymayın. Sar iyicene kafasını gözünü iyice sar.
Niye gidiyor?
Tut oğlum öyle sen de al oğlum.
Ha, sar sar sar.
Ya ben abi ben duş aldım ya.
<laughs> Ay, ey, çoraplar, pijama. <laughs> Yani bebek bakmak böyle bir şey değil mi Resul?
Hiranur sen ne yapıyorsun?
Oynama onunla.
Hiranur yeter.
Ha.
Oynama.
Ya tam o suyu topluyor geri nasıl götüreceksiniz? Topla kızım hadi.
Allah'ım.
Heh, kurulayın iyice.
Kalmış.
<laughs> Şimdi bir de fön tutacaksınız ona. İyicene kurulanması lazım.
Oğlum.
Hadi bakalım. Çam ağacının ışığında cookie'yi kurulayalım. <laughs>
Tamam tamam.
Tamam ne hadi. Zeynep sana demiyor sen yap.
Yok. Sen yap da bu durmuyor.
E, kaçıyor illa ki.
Yukarı yukarı gidiyor.
Yukarı yukarı gidiyor tepeler.
Nereye kaçıyorsun? Donarsın.
Aa, oğlum vurdun yüzüme.
<laughs> Cici oldu cici. Kafasına doğru da yap, kafası kurusun iyicene. <laughs> Ya bu ne sinir ya. Geçen güne böyle yapmıyordu.
Dur dur dur.
Bak bana bak. Bak bana dikleniyor.
<laughs>
<laughs> Beni ısıracak oğlum korkuyorum.
Ya hep Hiranur yüzünden üflüyor üflüyor çıldırtıyor köpeği.
Harbiden ya.
Sen alıştırdın bunu böyle. Üfleyip üfleyip çıldırttırıyor. Şimdi orada hava geliyor aynısını sanıyor ha. Sakın bir daha yapmayacaksın Hiranur.
Dur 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 yapma. Ya bunu nasıl yapacağım?
<laughs>
Tutsam mı kafasını?
Tutar tutmazsan ısırmaya geliyor.
Ya nasıl tutacağım?
Hadi üşüyecek hayvan.
Nasıl tutacağım?
Bak.
Nasıl tutacağım?
Beni ısıracak orada atlayacak üstüne.
<laughs>
Bana saldırma, bana saldırma.
Çıldırık ya, Enes'i yiyecek. Ha öyle tut öyle tut.
Bana bak.
Çocuğum tutsana.
Ha?
Ha elleri korumaya al da tut.
Dur, dur yanım. Zeynep dur.
Sinire bak.
Onu bir gösterme.
<laughs>
Merhaba.
Onu bir göster.
Ay, ay.
Sakin oğlum, sakin. Tamam.
<laughs> Nerede de sürekli de bir şey arıyor. Yine bir daha yapıp çıldırtacaksın
Zeynep.
Ne?
köpeği.
Oğlum hala çok sinirli.
Baksana abi. Çok sinirli.
Hasta olacak çocuğum hadi ya onun sinirine.
Gitti mi?
Hadi bak ya.
Ha,